Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Kettlebell Clean hareketinin nasıl yapacağınızı detaylı bir şekilde anlatarak göstermek istiyorum. Videoya başlamadan öncesinde bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bana düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kettlebell Clean hareketi kendi başına bir hareket olması ile birlikte Clean and Snatch hareketinin bir parçası, ilk parçası oluyor. Bunu yaparken de bazı tutuş ve yapma teknikleri var. Sizlere bunları şimdi detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Önce hareketi anlatmadan öncesinde clean hareketinin nasıl olduğunu tek ve iki tane girya ile birlikte, kettlebell ile birlikte göstermek istiyorum. Kettlebell'i yerden kopardıktan sonra ilk hareketle birlikte göğüs bölgesine aldığım nokta çok önemli. Şimdi size bunu kısaca anlatmak istiyorum. Kettlebell'e olan konumum bir kol mesafesi olacak kadar mesafede olacak. Ardından yakaladıktan sonra yerden kesip göğsümün tam orta noktasına doğru kettlebell'imi yerleştiriyorum ve daha sonra burada bekleme noktasını şu şekilde size göstermek istiyorum. Avucumu açtığımda avuç içi yan tarafını gösterecek şekilde ve baş parmağımı çenemin altına doğru denk gelecek bir şekilde yerleştirmem gerekiyor. Ardından ağırlığı ileriye doğru fırlatmadan olduğu yerde aşağıya doğru bırakıp tekrar bir devinimle birlikte geri eski yerine, başlangıç noktasına yerleştirmem gerekiyor. Bu çok önemli. Hareketi tekrar göstereceğim. Özellikle hareketi yaparken kolumu şu şekilde ileriye doğru uzatarak değil, tamamen olduğu yerde aşağıya doğru bıraktıktan sonra tekrar aynı ivmelenmeyi kullanarak yukarıya doğru savurma hareketini gerçekleştirip çok yumuşak bir şekilde göğsüme doğru hareketi yumuşatarak yerleştirmem gerekiyor. Burada önemli olan bir başka nokta ise göğsüme ağırlık çok sert bir şekilde gelmemeli ve bam diye bir ses çıkartarak çarpmaması lazım. Dolayısıyla burada kettlebell'i aşağıya doğru indirdiğimdeki yumuşaklığı tam olarak yukarı doğru savurduğum kısımda da göğsüme alacağım noktada aynı olması gerekiyor. Tekrar göstermek gerekirse aldım, yumuşak bir şekilde göğsüme yerleştiriyorum.
Şimdi burada bir başka nokta ise ağırlığı çok fazla ileriye doğru fırlatmamam gerekiyor. Yani bu şekilde olmaması lazım. Çünkü eğer ki bu şekilde olursa bu sefer ileriye doğru giden kettlebell'i benim yakalamam ve bunu çekmem gerekecek. Ben ağırlığı çekmemem gerekiyor. Tamamen kendi ivmelenmesinde benim ona ayak uydurmam gerekiyor. Yani burada ağırlık bana değil, ben ağırlığa göre bir konum belirlemem gerekiyor. Tamamen mantık bu şekilde arkadaşlar. Dolayısıyla hareketi yaparken çok fazla ileriye doğru savurmuyorum. Gövdeme yakın bir noktada savuracağım. Ve yukarıya doğru kaldırdığımda yumuşak bir şekilde göğüs noktasına doğru yerleşmesi gerekiyor. Bıraktım. Tam olarak Kettlebell Clean hareketi bu şekilde oluyor. Şimdi burada bir de dinlenme noktası var. Bu çok önemli. Çünkü Kettlebell Clean hareketini yaparken çok uzun süreler veya tekrarlar yapılıyor. Dolayısıyla bir de dinlenme noktası olması gerekiyor. Dinlenme noktasında ise göğsümüzü aldık. Burada avucumuzu çenemizin altına doğru yerleştirdikten sonrasında vücudumuzun statik olarak denge merkeziyle kettlebell'in ağırlığını eşleştirmemiz gerekiyor. Şimdi burada çok kısa bir teknik olarak konuşmak gerekirse vücudumuzun statik olarak bir denge merkezi var. Burada literatürde bize şunu söyler. Sakral kemiğinin yaklaşık hayali olarak iki üç santim önünde olduğunu söyler bize. Bizim vücudumuzun denge merkezinin. Fakat bu hiçbir ağırlık almadığımız durumda gerçekleşen bir denge merkezi oluyor. Fakat biz burada bir kettlebell'le çalışıyoruz ve vücudumuzun ön kısmında bir ağırlık oluyor. Dolayısıyla vücudumuzun denge merkezi değişeceği anlamına geliyor bu. Şimdi buradaki benim elimdeki kettlebell'in ağırlığı on iki kilogramlık bir kettlebell. Dolayısıyla öne doğru dümdüz durmaya çalıştığım zaman benim vücudumun ağırlık merkezi yavaş yavaş öne doğru kayacaktır. Dolayısıyla burada bu ağırlığı hayali olarak düşündüğüm kendi vücut ağırlığımın denge merkezine yakın tutmam gerekiyor. O zaman ne yapmam gerekiyor? İşte burada çok önemli bir vücut duruş açısına geçmemiz gerekiyor. O da şu: hafifçe, daha kolay anlaşılması için söyleyeceğim bunu, yanlış anlamayın lütfen. Hafifçe kamburumuzu çıkarttığımızı düşünüyoruz ve burada ağırlığı tamamen içeriye doğru yerleştirerek vücut denge merkezimizi yakalamaya çalışıyoruz. Bu tamamen dışarıdan bakıldığında sakat veya kötü bir pozisyon gibi gözükebilir ama tam anlamıyla doğru ve olması gereken kettlebell'in clean kısmında dinlenme açısı bu olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi size hem tek hem de çift kettlebell'le birlikte nasıl durulması gerektiğini göstereceğim. İkincisi ise burada düz durmaya çalışmayın. Bu sizi daha da kötü bir performans sergileyeceğiniz bir duruş pozisyonu olacak. Dolayısıyla burada dirseklerinizi içeriye doğru çektiniz. Ağırlıkları olabildiğince denge merkezinize eşitleyecek bir şekilde hafifçe geriye doğru yaslanıyorsunuz.
Şimdi tabii buradan bu söylediğim çok e, ileri bir teknik. E, genelde bunu yarışmalarda yarışmacılar yaklaşık bir sekizinci dokuzuncu dakikalarda artık sonlara doğru beden yorulmaya başlayınca bu tekniği uyguluyorlar. Tabii bu anlattığım kettlebell'in dinlenme noktası özellikle genel itibariyle fitness yapan kişilerin çok fazla uygulayacağını zannetmiyorum. Çünkü o kadar yoğun bir kettlebell clean hareketini yapacağınızı çok fazla düşünmüyorum. Ama bunu bilmekte de fayda var. Şimdi size tek kettlebell ile yapacağınız clean hareketini gösterdim. Bir de çift kettlebell ile yapacağınız clean hareketini anlatmak istiyorum. Ağırlıklarımızı konumlandırdım. Gövdemin pozisyonu ağırlıklara bir kol mesafesi olacak şekilde gerçekleşti ve ardından yerden kestim. Yukarı doğru getiriyorum. Ardından dinlenme pozisyonumu aldım ve harekete başlayacağım burada. Bitirirken tekrar aldığım noktaya geri bırakıyorum hareketi. Evet, Kettlebell Clean hareketi de bu şekildeydi. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bana yorumlar kısmında düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.